Sevgili seyirciler, bunlar olurken Rusya'da bir yandan gösteriler var diyordum. Tek gösteriler Moskova'da değil. Moskova'daki gösteriler savaşa karşı gösterilerdi. Tabii pek çok gözaltıyla bitti. İran'da ayakta. Mahsa Amini adlı bir kadın başörtüsünü yeterince kapalı takmadığı için ahlak polisi tarafından öldürülünce İran ayaklandı. Gelin görün ki bu ayaklanmanın ne kadar büyük ya da küçük olduğunu bilmiyoruz. Zira internetin vanaları kesildi ve şu anda İran'da ne olup ne bittiğini hiç kimse bilmiyor. Ancak zaman zaman TikTok'tan ya da farklı yerlerden, Twitter'dan ufak tefek görüntüler görüyoruz. Ancak bu ayaklanmanın ilginç de bir simgesi var. Kadınların saçlarını kestiği ve şu ana kadar 10'a yakın insanın öldüğü tahmin edilen bu ayaklanmanın simgesi bir bayrak oldu. Saçlardan yapılmış işte gördüğünüz bu bayrak. Bugüne kadar herhalde şu son yüzyılın gördüğü en ilginç simgelerden bir tanesi, en güçlü simgelerden bir tanesi diyebiliriz. Peki bütün bu gelişmeler İran'da rejimi değiştirebilir mi? Gelin bunu bir bilene soralım. Orta Doğu Araştırma Merkezi'nden doçent doktor İsmail Sarı şu anda karşımızda. İsmail Bey, İran'da ne oluyor? Siz anladınız mı? Bu rejimi değiştirecek kadar güçlü bir ayaklanma mı?
Aslında Emini'nin ölümü İran'daki muhalefeti, sosyolojik muhalefeti harekete geçirmiş durumda. Bunu sadece bir kadın hareketi olarak görmek çok doğru olmaz. Nihayetinde sokaklara baktığımızda protestocuların büyük oranda gençlerden oluştuğunu ve bu hareketin bir gençlik hareketi haline geldiğini ifade edebiliriz. Ama bununla beraber tabii ki etnik muhalefetin de özellikle Emini'nin Kürt kökenli olmasıyla beraber bu bölgelerdeki İran'ın Kürt vilayetlerindeki protestolarda daha şiddetli eylemlerin yaşandığını ve burada bazen illegal örgütlerin de bu protestolara dahil olduğunu ifade edebiliriz. Bununla beraber tabii ki İran'da ciddi bir sosyolojik problem var. Yani bu yıllardır sokaklarda hak arayışına, protestolara yönelen insanların nihayetinde burada da tezahür ettiğini ifade edebiliriz. Çünkü işsiz kalan, gelecek ümidini kaybeden gençlerin de sokaklara döküldüğünü, beraberinde farklı yaşam tarzlarının bir özgürlük arayışı içerisinde olduğunu ifade edebiliriz. O nedenle İran'da bugün sokak biraz da siyasetin daraldığı bir alanda bir arayış meydanı haline gelmiş durumda. Nihayetinde biliyorsunuz İran'da ikili bir yapı söz konusudur. Reformcular ve muhafazakarlar diye. Fakat son dönemde muhafazakarların hem mecliste çoğunluğu elde etmesi, hem Cumhurbaşkanı'nın muhafazakar bir lider olması ve nihayetinde muhafazakarların sistemin dışına itilmesiyle beraber, pardon, reformcuların sistemin dışına itilmesiyle beraber Aslında İran'da bu alan da daralmış oldu. Belki ifade etmek lazım, Ruhani dönemi Cumhurbaşkanı Yardımcısı, kadın ve aileden sorumlu Cumhurbaşkanı Yardımcısı Masume İktibar dedi ki aslında biz bu ahlak polisi olarak Türkiye'de bilinen irşat devriyelerini kaldırmayı da düşündük. Bununla ilgili çabalar ve çalışmalarımız oldu ama çok büyük tepkiler aldık içeride. Reformcu kanadın aslında buna yönelik bir takım çabaları vardı. Nihayetinde daha ılımlı, halkın bu taleplerine yönelik, özgürlük taleplerine yönelik yaklaşımları daha ılımlıydı. Fakat sistemin daha da muhafazakarlaşmasıyla beraber bahsettiğim gibi hem mecliste hem Cumhurbaşkanlığında muhafazakarların ağırlık kazanmasıyla beraber aslında irşat devriyelerinin ya da işte ahlak polisinin tutumunda da bir sertleşmeyi görüyoruz. Nihayetinde devrimden bu yana zaten uygulanan bir sistem hicap meselesi. Yani hemen devrimden anında uygulanmıyor ama belli bir süre sonra bu uygulanmaya başlıyor. Ama bugün gelinen noktada bu esnemiş durumda. Nihayetinde özellikle reformcu hükümetler tarafından daha da esnetilen bir uygulamaydı. Fakat Emini'nin vefatıyla beraber, ölümüyle beraber, ölümü ya da öldürülmesi, orada tabii ki henüz bir netlik yok. Burada bir protestoyu da açıkçası tetiklemiş oldu ve halk bugün evet sokaklarda, ama bu yönetilemez bir durum mu İran açısından, İran yönetimi açısından? İran yönetimi bu tip sokak eylemlerini yönetebilecek kabiliyete ve güce sahip açıkçası. Bunu daha önceki eylemlerde de gördük ki 2009'daki Yeşil Hareket'te de çok büyük ve kitlesel bir hareketti. Onu bile bastırmayı başarabildi. O nedenle bunları da bastırabilecektir. Ama tabii ki bu gösterilerde sizlerin de bildiği gibi bir takım güvenlik güçleri tarafından öldürülen insanlar, sivil vatandaşlar söz konusu olacak. Bunların sayıları artabilecek. Bununla beraber halkın hakikaten yeni bir devrim arayışı var mı? Belki onu da sormak lazım. Çünkü bu protestoların geleceğini de belirleyecek unsurlardan bir tanesi. Halkın böyle bir arayışının olmadığını ifade edebiliriz. Nihayetinde özellikle de Arap Baharı sonrası yaşananlar ve bölgedeki ciddi kaos böyle bir arayışı da biraz sekteye uğratmış durumda. Ve belki son olarak ifade etmek lazım. İran bu eylemleri bastırabilecek kabiliyete sahip ve şu an itibariyle de İran bunu yönetebilecek Pozisyonda bunların büyük bir harekete dönüşmesi, bütün halkın desteğiyle rejimi devirecek bir toplumsal, sosyolojik harekete dönüşmesi çok mümkün görünmüyor. Daha öncekiler gibi sokak eylemleri olarak kalacak. Ama bu sokak eylemleri tabii ki aslında bize İran sosyolojisinin ne kadar sıkıştığını, toplumla rejim arasındaki ilişkinin ne kadar gergin olduğunu ve nihayetinde ileriye dönük projeksiyonda da İran sosyolojisinin farklı toplumsal hareketlere gebe olduğunu ifade edebiliriz.
Sayın Sarı, çok çok teşekkür ederim.